Erken saatlerde bir müşteri geldi. Normal bir müşteriydi. Ondan sonra biraz terliydi ama telaşlıydı. Bana geldi, şekerin düştüğünü söyledi. Ben hemen çikolata önerdim ona. Çikolata önerdikten sonra bu iyice gözleri kararmaya başladı. Etrafa bakmaya başladı. Ben altına tabure verdim. Hemen tabii çikolata da verdim o sırada. Ee, bayıldı. Bayılınca e, ambulansı aradım direkt. Sinir krizi geçirmeye başladı diye düşündüm ben o sırada. Çırpınıyordu. Bir anda titremeye başladı. Tutmaya çalıştım. Alkolleri devirdi. Ondan sonra ambulans ekipleri geldi. Şekerin düştüğünü söylediler. Baygınken Tuğçem Tuğçem diyordu. Bunu sorduk ayılınca, kendine gelmeye başlayınca. Ondan sonra kendine geldikten sonra ambulans ekipleri kimliğini istedi. Dediler ki hani kimliğini verir misin? Kayıt açmamız gerekiyor. Açtırmadı kendine. Kimliğini ver, verdirtmedi. Ve ondan sonra dışarı çıktı. Polisi arayacağını söyledi. Bizi şikayet edeceğini söyledi kimliğini istedik diye. Ve gitti. Telaş vardı. Etrafına bakınıp duruyordu. Yarım saat kırk beş dakika sonra polisler geldi zaten. Dediler ki burada bir cinayet oldu. Kamera kayıtlarına bakacağız. Baktıkları zaman dediler ki bu katil senin müşterindi. Ben o an çok şaşırdım. Gerçekten kadın cinayetleri çok kötü bir şey. O an kendimi kötü hissettim.
Gerçekten ne yapacağımı bilemedim. İnşallah devamı gelmez bu işlerin.
Ne işin var senin? Var mı? Dur.
Gel. Hadi.